Merhabalar herkese. Ee, daha önce makine bakımından bahsetmiştim bir önceki videolarımda. Ee, daha doğrusu son kullanıcı bakımından bahsetmiştim. Şimdi birazcık daha onun detayına ineceğiz. Şöyle örneklendirelim. Mesela meraya gittiniz. Ee, her zamanki kamışı kullanıyorsunuz. Her zamanki makina, her zamanki ip, her zamanki e, sahteniz var ve sahteniz kamışın atar ağırlığına uygun. Ee, atıyorsunuz fakat eriminiz düştü ya da ipinizde herhangi bir sıkıntı olmaya başladı. İpte bozulmalar peyda olmaya başladı. Dediğim gibi her şey normal, hiçbir sıkıntı yok. Kamışınız atar değerine uygun, makineniz kamışınıza uygun, ipiniz makinenize uygun, attığınız sahte kamışınızın atar değerine uygun. Her şey normal ama bir sıkıntı var. Bakmamız gereken bir yer var arkadaşlar. Bir önceki videoda, e, makine bakım videosunda buranın, bu bilyanın öneminden bahsetmiştim. Şimdi burası o kadar önemli ki e, tamam her avdan sonra burayı yağlıyoruz, bakımını yapıyoruz vesaire ama e, av sıklığına göre altı yedi ayda bir buranın açılıp içerisinin temizlenmesi lazım. Neden? Çünkü e, bu kullanmış olduğumuz örgü misinaların boyaları zamanla bu araya sıkışıyor. Yağladığımız zaman iyice buraya giriyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi tuzlu su. E, buranın bir diğer e, işlevi de e, ipin makineye sarım esnasında suyun dışarı atılması. Bu su e, sarım esnasında içeriye girebiliyor. Yani içeride bir tuzlu su birikmesi peyda oluyor. Onun dışında kullandığımız bakım yağları da gene aynı şekilde içeride birikiyor. Zamanla bu altı yedi ay sonra falan e, burada bir sıkışmaya sebep oluyor. O sebepten dolayı biz burayı e, av sıklığına göre yedi sekiz ayda bir, altı ayda bir her neyse o size kalmış bir şey. Ya da bu söylediğim sorunlar e, görünmeye başlayınca burayı açıp bakmamız lazım arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. E, bir bakalım içeride neler var. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Şimdi buradaki amacımız bu bilyanın e, atış esnasında ve geri sarım esnasında pürüzsüz bir şekilde dönmesini sağlamak arkadaşlar. Bu sağlıklı bir şekilde dönmezse eriminiz yüzde kırk yüzde elli oranında düşecektir. İpiniz de e, bir süre sonra yıpranacaktır. E, istenmeyen kopmalara maruz kalacaktır arkadaşlar.
Buradaki amacımız burada biriken e, yağ fazlalıklarını, deniz tuzu fazlalıklarını, e, bu kullanmış olduğumuz iplerdeki boya kalıntılarını temizlemek. Şimdi ben sürekli bunun periyodik bakımlarını yapıyorum. E, çok fazla burada bir birikinti olduğunu zannetmiyorum benim makinede. E, zaten sağlıklı bir şekilde de dönüyor ama benim amacım bunu nasıl yapıldığını size göstermek. Şimdi şu şekilde bir yıldız tornavidaya ihtiyacımız var. Makine yağına ihtiyacımız var. V D kırk. Arkadaşlar şimdi V D kırk konusuna tekrar değinelim. V D kırk olta makinelerinde kullanılmaz normalde. Yani herhangi bir yerine bunu e, sıkmamamız gerekiyor. Ciddi anlamda zararları var. Fakat e, burada fabrikasyon herhangi bir yağ olmadığı için buradaki kalıntıyı mecburen bunlarla temizleyeceğiz. Yani bu V D kırk olur. Herhangi bir yağlayıcı özelliği olan pas sökücü de olabilir. Dediğim gibi burada fabrikasyon bir yağ olmadığından dolayı burada kullanmanın herhangi bir sakıncası yok. Ama onun dışında diğer e, mekanik aksamlarda bunu kullanmıyoruz. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir tekrar yağlama için e, kulak çubuğu gerekiyor. Yanınızda gene bir bez bulundurun şu şekilde. Hemen başlayalım. İlk önce rahat çalışmak için bunu sökmesek de olur ama benim elime dolanıyor. Kafayı alacağız. Şu şekilde ters bırakıyoruz bunu her zaman. Söktük. Şimdi gelelim burayı açmaya. Şöyle yavaşça. Şimdi bunu normalde servise gönderdiğinizde servis bu işlemi yapıyor arkadaşlar ama hani ben servise göndermiyorum. Makinem de zaten çok eski diyenler için bu işlem. Ya da ben kendim yapabiliyorum, sıkıntı yok diyenler için olabilir. Şimdi bunu aldık. Koyduk. Arkadaşlar şimdi şurada şu mekanizmayı aşağıya alıyoruz. Buradan bir tane pul çıktı. Bu pul şu mekanizmanın içine geliyor. Parçaların nereden çıktığını unutmayın. Şimdi şuradan bunu çıkarıyoruz. Neydi buradaki amacımız? İçerideki kalıntıları temizlemekti ama benim makinem dediğim gibi sürekli temizlediğimden dolayı herhangi bir pislik yok. Ee, zaten akıcı da ama bu işlemi göstermek istiyorum size. Çünkü bununla ilgili sürekli şikayetler geliyor. Yani ben atıyorum ama her şey normal. Ee, erimim düştü şeklinde sürekli şikayetler geliyor. Şunu da şöyle tornavida yardımıyla içeriden alalım. Burada plastik bir aksam var. Evet, bunu da çıkardıktan sonra şimdi parçalar bunlar arkadaşlar.
Bir vida pulumuz var. Bilyamız var. Bilyanın döndüğü plastik aksam var. Şu şekilde. Ee, şöyle. Parçalarımız bunlar. Şimdi burada yapmamız gereken zaten şöyle hemen yağ kalıntıları da masanın üzerine yapışmaya başladı. Şu şekilde bunları bir bezin üzerine alacağız. Şöyle. Bu kadar. Şimdi bu içindeki kalıntılar çözülmeye başlasın. O arada biz şimdi burada pislik olduğunu varsayıyoruz. Dediğim gibi ben daha önce sürekli bakımını yaptığım için burada herhangi bir şey yok. Şöyle bir tur döndürüyoruz sıkarak. Bitti. Daha sonra kulak çubuğuyla kalıntıları alıyoruz. Yine de siyahlıklar var mesela. Şöyle aldık. Daha sonra tekrar buraya sıkmaya gerek yok. Pamuğun ucundaki yağ yetecektir. Şurayı temizliyoruz. Bitti. Daha sonra kulak çubuğuyla, kulak çubuğunun diğer tarafıyla iç kısımlarını temizliyoruz. Bu şekilde. İçini tekrar temizliyoruz. Yine vidamızı da temizleyelim. Herhangi bir artık kalmasın. Şimdi kapatma işlemine de geçebiliriz arkadaşlar. Şu dış yüzeyini de temizlemiş olalım. Şimdi tekrar şuradan parçaları birleştireceğiz. Bu markadan markaya değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Yani ama temelde hemen hemen hepsinin işleyişi aynı. Her halkaya bunu oturtturduk. Şunu geri takıyoruz. Burada bir pulumuz vardı. Pulumuzu şu şekilde tekrardan içeriye yerleştiriyoruz. Şöyle. Şimdi bunu yavaşça kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık. Şöyle. Daha sonra vidamızı yerleştirelim.
Tam olarak sıkmıyorum şimdi bu esnada. Şu şekilde. Bunu açıkken de yapabiliriz ama ben içeriye fazla yağ kaçmasını istemiyorum. Şöyle. Zaten içeriye nüfus edecektir bu yağ. Şimdi sıkabiliriz. Bunu çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Bunun belli bir tork değeri var. Tam oturduğunda bırakacağız sıkmayı. Gördüğünüz gibi. Eğer siz bunu hiç yapmadıysanız makinenizde bunu bir yapın. Burayı açtığınız zaman zaten inanılmaz pislikler göreceksiniz. Tekrar makineyi kapatalım. Evet, hazır. Başka bir teknik konuda görüşmek üzere.